Hayırlısına inşallah ilk defa bugün kullanıyoruz kına dekorumuzu. iki bin yirmi kreasyonu. Kına konseptimiz. Gelin taşıma tahtımız. Sünnet çocuklarına, yeni gelin hanımefendilere özel özel giysileri var taşıyıcıların. Kiman taşıyacak genç arkadaşlar. Özel giysiler var damat beylere. Kına konseptimiz hayırlı olsun inşallah. Her gün Allah'ın izniyle derneklerdeyiz. Rabbim hayırlı müşteriler versin, hatasız belasız inşallah geçirelim bu yılki sezonumuzu.
Sen çıksan doğru bir şey çekiyorsun. Bak yani.
Renkli ışıklar, her şey muhteşem. Gördüğünüz gibi her şey özel tasarım. Bunlar yapılma bir yıl sonra inşallah yeniden yapılacak. Herkes yaptıramaz şu anki bu modeli. Çünkü anlaşmamız öyleydi abimle. Perdeler özel tasarım. Üç renk var. Yeşil, mor, kırmızı, beyazla beraber. Konseptimiz öyle. Hayırlı olsun gelinlere, damat beylere. Hayırlısı olsun inşallah.
Çığır. <laughs> Canına sor komşu. Balon dekorumuz var özel, kim isterse. Daha çok güzel sürprizlerimiz var. İnşallah bekliyoruz. Kapılar açılsın, ranitsalar. Daha çok güzel sürprizlerimiz var. Allah'ın izniyle onları da tanıtacağız.